Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'nin yepyeni bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, 4. bölüm fotoğrafları geldi. Herkes heyecanla Perşembeyi bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Biraz sonra ise sizler için 4. bölüm özetini de yayınlayacağım. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Tüm haber ve detayları kanalımda bulabilirsiniz. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Videoları paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.